Sarıyer Söz Gazetesi olarak Sarıyer'in önemli simalarına mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Bugün yanımızda Giresun Görele Köprübaşı Derneği Başkanı Yaşar Tobak var. Yaşar Bey derneğin faaliyetlerini ve ihtiyaçlarını anlatması için mikrofon uzatacağız. Yaşar Bey, ilk öncelikle bize vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. İzleyenlerimizin sizi daha yakından tanıması için biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben 1965 Giresun Görele doğumluyum. Anne 1977 senesinde İstanbul Bahçeköy'e geldik ailemizle birlikte. O günden bu yana hayatımızı burada devam ettirmekteyiz. 8 kardeşiz. Bahçeköy'de ikamet etmekteyiz. Bu süre zarfında Sarıyer'imizle beraber hep iç içe olduk. Sorunlarıyla, her şeyle. Evliyim. Eşimi 8 sene önce kaybettim. 3 tane çocuğum var. Kız çocuğum. Onun yanı sıra belli bir zaman sonra ikinci evliliğimi yaptım. Asiye Hanım'la beraber. Şu an devam eden bir evlilik hayatımız var. Şu an iş olarak çalışmaya aktif olarak devam etmekteyim. Ben buradan Sarıyer Söz Gazetesi'nin bizlere böyle bir zaman ayırarak sorunlarımızı ve derneğimizle ilgili konularımızı dile getirmesinden dolayı başta Eren Başkanımıza buradan saygılar sunuyorum. Ekibine de teşekkür ediyorum.
Yaşar Bey, aslında en başından başlamak istiyorum. Derneğin kuruluş zamanı ve amacı ne?
Giresun Görele Köprübaşı Beldesi Kültür ve Dayanışma Derneği'nin kuruluşu 2002 senesinde köyümüzün ve beldemizin yoğun olarak bulunduğu Bağcılar sınırları içinde bulunan Bağcılar Çiftlik'te Fatih Mahallesi'nde kurulmuştur. Kurucuları Yaşar Parlak, Yılmaz Parlak, Osman Topkara, Hüseyin Duman olmak üzere değerli abilerimiz tarafından kurulmuştur. 2012'ye kadar Bağcılar alanları içerisinde faaliyetlerine devam ettirmiştir. 2012 yılında başkanlık seçimine ile beraber başkanlığı Hüseyin Duman'dan devralmamla beraber derneğimizin faaliyetlerini Bahçeköy'de bulunan Salih Gavaz Parkı'nda belediyemize ait mekanda dernek lokali olarak faaliyetimizi orada devam ettirmekteyiz. Üyelerimizin sayısı 300'ün üzerinde. Elimizin gücümüzün yettiği kadar doğduğumuz yerlerin kültürümüzü, oradaki yaşayış biçimlerimizi burada yeni yetişen gençlere ve tüm bireylerimizi unutturmamak için kültür adına sosyal faaliyetlerle beraber destekleyerek köyümüzün ihtiyaçlarını, işte yoldu, suydu, camiydi, diğer ihtiyaç hasıl olan arkadaşlarımıza yardım etmek kaydıyla, yani topyekün bir yardım, dayanışma ve yaşatma adı altında toplanmıştır. Bu doğrultuda faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Derneğin kültürü yaşatma adına ne gibi faaliyetleri oluyor?
Şimdi her şeyden önce bizim Karadeniz'in kültür adına bizim ecdadımızdan Orta Asya'dan Anadolu'ya gelene kadar süren bir kültürümüz var. Onda da devam eden kültürlerimiz. İşte coğrafyamızın her şeyden önce oradaki bitki örtüsüne dayalı olarak sosyal faaliyetler, tarım ve hayvancılıkla ilgili bir yapımız var. Bununla istinade olarak oradaki kültür tabii o bölgeye has bir kültür yapımız var.
Şöyle diyelim, yani kültürel kemençe, çalgı bağlamında kemençemiz, davul zurnamız var. İşte bayramlarda ve diğer dinimizin bize yüklemiş olduğu günlerimizde çocuklarımıza ve yeni yetişen nesle bunları aktarabilmemiz için burada bulunan, bölgemizde bulunan, uygun olan yerlerde, belediyelerimiz tarafından bize tahsis edilen yerlerde senede bir sefer piknik şöleni adı altında bir şölen tertipliyoruz. Bu şölenin içerisinde halk oyunlarımız var. İşte yemek yapma, yemekle işte bizim kültürümüzde bize gelen yemekleri tanıtımlar var. Giyim üzerine var. Onun haricinde bizim çocukluğumuzda öğrendiğimiz oyunlar vardı. Onları tertipleyerek öğretme gayreti içindeyiz. Onun haricinde kültür bağlamında yaşayabileceğimiz, yani yaşatmak bizim de üzerime düşen görevleri gençlere ve bizden sonraki neslin bunu takip ederek öğrenebilmesi için bu gayret içindeyiz. Bu kadar diyorum.
Gençlerimize derneği tanıtmak adına ne gibi faaliyetleriniz var?
Şimdi gençlerimize ulaşabilmek için sosyal medyanın çok büyük önemi var. Sosyal medya üzerinden derneğimizin sitesi var. Derneğimizin sitesi üzerinden gençlerimize ulaşarak işte bunları bilgilendirme amaçları içindeyiz. Ama buralarda gençlerin artık istediğimiz seviyede kültürümüzü gençlerimize ulaştıramıyoruz. Yani bizlerden daha hızlılar. Şimdi onun için piknik şölenlerimizde gençlerimizi davet ederek, aramıza alarak bu havayı teneffüs etmeleri, senede bir sefer, iki sefer kahvaltı programı yaparak işte dernek merkezimizde ve diğer uygun olan yerlerde buralarda gençlerimizi davet ederek işte hem geriden gelenleri tanıması bağlamında hem de bizim derneğin ekibinin, yönetim kurulunun ve diğer derneğimizin önünde gelen değerli abilerimizin de bize vermiş olduğu bilgileri bunları aktarma kaydıyla onları da yetiştirmek için bir gayret içindeyiz. Ama ben bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü İstanbul çok büyük bir şehir. Katılımlar istediğimiz seviyeye ulaşmıyor. Yani bir program yaptığımızda bütün bireylerin, derneğimizin üyeleri çocuklarını alıp gelerek derneğin sosyal faaliyetlerine katılma imkanı olmuyor. Çünkü büyük şehir olmasından hasebiyle yani bir sıkıntımız var. Ama buna rağmen tabii biz bunları her zaman dile getirerek arkadaşlara telkinde bulunuyoruz. Arkadaşlar bak, biz bugün varız, yarın yokuz. Bu derneğimizin, kültürümüzün faaliyetlerini geleceğe taşıyabilmek için çocuklarımızı buraya getirip gençlerimizi de bu işin içine alarak en azından biz bu işi bıraktığımızda bu işi devam ettirecek arkadaşlarımız, gençlerimiz olsun diye gayret ediyoruz. Tabii bu arada bu gayret içinde olan kardeşlerimiz var. Ama bunun biz çok da nokta olmasını temenni ediyoruz. İnşallah ona ulaşacağımızı düşünüyorum.
İstanbul'un çok büyük olduğundan dolayı faaliyetlere katılımın az olduğunu bahsettiniz. Sanırım ulaşımsal bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu konu hakkında hem derneğin diğer faaliyetleri hem de ulaşım faaliyetleri açısından Sarıyer Belediyesi'nden ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir destek almıyor musunuz?
Şimdi biz senede en büyük programımız Piknik Şöleni adı altında tertipliyoruz. İstanbul'un Tuzla'dan tut da Büyükçekmece'ye Olan bu yelpazede bütün ilçelerde üyelerimiz var. Üyelerimizin buralara intikal etmesi için büyükşehir ve diğer belde, diğer ilçe belediyelerinden servis talebinde bulunuyoruz ama yeterli karşılığı alamıyoruz ve o servis talebimiz karşılanmıyor. Ama şimdi bu tabii ki bir şölene gelmeme şeyi olmamalı. Çünkü artık neredeyse tüm üyelerimizin çoğunlukla herkesin arabası var. Sarıyer Belediye'miz bize gittiğimizde, kapısına vardığımızda bize yardımcı olmak gayret içindeler. Ama biz onların sosyal faaliyetlerimizde daha çok bizim isteklerimize destek vermesini talep ediyoruz. Çünkü belediyelerimiz Sarıyer Belediyesi sınırları içinde bulunduğumuz için Sarıyer Belediyesi'nin yüklü şekilde desteğine ihtiyacımız var. Sadece bizim değil, tüm derneklerin. Tabii bu konuda çoğu zamanlar dernek faaliyetlerimizde faydalandık. Ben buradan belediye başkanımıza da ve belediyeme bu zamana kadar gelen başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki şölenlerimizde ve etkinliklerimizde yine taleplerimiz olduğunda karşılayacaklarına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Son olarak derneğin temel ihtiyaçları nelerdir şu an?
Derneğimizin temel ihtiyaçları tabii sosyal bir dernek olduğu için kültürel, yani çok fazla isteklerimiz var. Ama bizim tabii bunu kendi bünyemiz çerçevesinde çözerek halletmeyi düşünüyoruz. Değerli iş adamlarımız var. Erdal Topkara var, Fatih var. Derneğimize destek veren Mehdi var. Değerli arkadaşlarımız var. Bunlar derneğimize güçlü destekler veriyorlar. Yaşar Başkan var derneğimizin kurucularından. Yaşar Parlak Başkan. Her zaman derneğin güçlü destekçilerinden ne zaman ne ihtiyacımız olduğunda onlara gittiğimizde onlar bizim bu faaliyetlerimize yönelik elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Kendilerine ben buradan derneğimizin bu zamana kadar başkanlığını yürüten benden önceki değerli başkanlarıma, yönetim kurullarına buradan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bizim derneğimizin 2012'de aldığımız dernek başkanlığımız hala devam etmektedir. Yük bizim omuzlarımızda. Arkadaşlara beni değiştirin ben yoruldum dediğinde başkan sen devam diyorlar. Biz de bu doğrultuda ekibimizle beraber başta yönetim kurulunda bulunan Vahit Fison, Göran Kılıç, Muhammed Memiş, Erdal Topkara, Yaşar Parlak, Serdar İbak ve diğer yönetim kurulundaki arkadaşlarıma sizin aracılığına buradan selam ve saygılarımı sunuyorum. Derneğimizin faaliyetlerini biz elimizin gücümüzün yettiği kadar halkımıza en iyi şekilde ulaşarak o gayret içindeyiz. Ben sizlere de buradan teşekkür ediyorum. Derneğimizin şeyi bu kadar. Sosyal faaliyetlerimizi elimizin gücümüzün yettiği kadar ecdadımızdan bize devralanları biz de gençlere devrederek bu kervanı yürütme peşindeyiz. Saygılar sunuyorum.
Biz de değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sarıyer Söz Gazetesi olarak bugün Giresun Görele Köprübaşı Beldesi Kültür Dayanışma ve Yaşatma Derneği Başkanı Yaşar Tobak'la beraber bir röportaj gerçekleştirdik. Ben Dilan Eskin, Sarıyer Söz Gazetesi'ni takip etmeyi unutmayın.